Lan silah.
Ha, sen yapabiliyorsun onları, evet.
Devam ki T V yedinci ayını kutluyor. yedi ay olmuş. Ben de esporcu olup F F'de oynayacağım demiş inşallah.
Ultim hazır.
Alp abiyle neden bu kadar uğraşıyorlar? üç lira göndermiş. Ute ve Osman neden Alp abiyle bu kadar uğraşıyor anlamış değilim. Yani bir prenses ile neden bu kadar uğraşılır ki demiş.
İstediğini alabilirsin Batu abi.
Mid'den mid.
Tamam. Ha ha.
Orası mid değil Batu.
Dur.
Tüm paralar var, tüm paralar var.
Sağdaki yer mid.
Orası değil, sağdan Windows'dan çıkacaksın. Aynen.
Windows'dan oynuyorum değil mi? Tamam.
Aha.
Hmm.
Geç kaldın ama.
Ses verdin yalnız.
Şey, Melih de B'den değil mi? Pardon, Melih de B'den
Evet.
İkiniz de.
çıkıyor.
Karşından.
Evet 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 evet.
Okey.
Batu ve Melih bakışıyordu. Melih sağ tıkını açıp ilk tekini attı.
Aynı ben.
Melih'e iki nokta üç milyon, Batu'ya da seksen beş bin basılmış. Hayatımda ilk defa bu kadar az basıldığını görüyorum bir şey arkadaşlar.
Ee, kardeşim.
Şuraya falan çıkabiliyor muyum?
Kardeşim bak zengin ediyorum seni bak şimdi.
Hayır hayır, süre
Buraya çıkabiliyor muyum?
Yani çıkabiliyorsan tırmanarak.
bitince çıkın bence.
Zıplayıp
Abi
Evet, skill'ler
eğil.
Batu'ya basanlar bire yirmi yedi alacak bu arada.
yoksa
bire yirmi yedi. Oho, büyük oynamışsınız.
Ya hadi bakalım.
yirmi sekize çıktı.
Ama hiç kimse inanmamış ya. Binlerce insan arasında hiç kimse inanmamış.
Yok, kaçta bitiyor şimdi bu?
Çok eğleneceğiz.
O on üçte biter işte.
Ayarlayacağız dur. Tamam tamam. Hallediyorum şimdi. Hadi.
Ay. İyi ki ölmedim ya.
hadi lan.
Melih bir korktun değil mi orada kaçınca sprey?
Abi birazcık tırstım.
Tuz canım vardı. Beddua etsen ölürdüm zaten Melih.
Armor çekmedim Melih.
Boş ver Melih, gerek yok bence. Sen iyi headshot atıyorsun ya. Çekmeyeceksen söyle ben puan kullanırım.
Bir, bir de şey ultiyle yapalım.
Oğlum üç buçuk milyon <laughs> basmışlar Melih.
Kanka ben ultiyi hayatımda hiç kullanmadım. Dur bir silahla zaten vuruyorsun.
F F'i toplasam Ranked
İyi tamam.
İki üç puan olsa yaparız.
girsek böyle bir oran olmaz yani. bire otuz falan oldu. Win basanlar eğlencesine bastı bence.
Ya ya dur.
Hadi be. Çok güzel denemeydi. Ama şu an Batu avantajlı. Batu.
Oo, Batuhan.
Aha, dediğim gibi iki bir.
E, sevinemedim de gördün mü? Nasıl sevinildiğini bilmiyorum. Şimdi double'lara girdim.
Gel bir kere ulti yapalım.
Kanka bir dur, bir iki saniye bir dur. Bir tane vurdum ya.
O zaman abi bak eğim eğim diyorsunuz.
Ben hiç hayatımda bu bıçakları kullanmadım.
Ulti açabilirim ben. Alp abi.
Yok canım, yasakladı şu an kral skill'leri.
Oğlum bütün gördüğüm V S'lerde aim fight yapılıyordu yani.
Sadece silah.
Bir de bat...
Şimdi ben hep aynı taraftan çıkıyorum. Melih sağdan soldan çıkabiliyor. O bir tehlikeli benim için.
Değişecek o şey.
Değişecek değişecek.
Ha karşılıklı değil mi?
Her şey karşılıklıdır hayatta.
Tabii. Üçün biri. Melih öne geçti. S C'ler akıyordu.
yüz seksen k basmış Fırat, yedi k verecekmiş. Bedava yedi k bro.
Milletin katlama şeyi oldu bu ya.
Bu şeyi sıfırlayamıyor musun direkt? Sen oyunu başlat var orada Melih. Başlatsana direkt. Ya da biri başlatsın.
Aynen. Bende görünmüyor onlar ya.
Uçalım.
Şeyde olduğum için.
yirmi saniye yalandan mı bekliyorsun?
E S C'de hileler kısmı var Alp abi.
Görünmüyor işte, görünmüyor.
Neden görünmüyor anlamadım zaten.
Meli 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 meli.
Ya hep kaçırıyorum Melih'in güzel vuruşları sana bakarken ya.
<laughs> Sen niye beni izliyorsun ki Valorant'ta?
Kanka ne bileyim ne yapacağını merak ediyorum.
Sanki C S'de izlesen bir şey oluyormuş gibi.
on altı iki oldu C S'de. Ne yaptın Melih?
Evet evet o bir şaşırdım ben de.
Abi gözü kaydı.
Ben de şaşırdım.
<laughs> Yüzünü yamulttun.
<laughs>
Ben de basayım.
Hayret, hiç fena değildi.
Melih bu el ben vurayım mı?
Tabii.
Deagle almış.
Oy.
Aa.
Şey yapıyorum ben değil mi?
Gel.
Melih.
C-Long atsanız da şimdi C-Long'tan.
Gel.
İyi gidi. Biz abilerimizle versus attığımızda Melih Deagle almazdık ayıp
Aynen.
Öyle değil oğlum o iş.
olmasın diye. Hadi gidelim.
Sen niye bir şey uyduruyorsun abi sürekli? Adaletsiz oluyor o zaman.
Spike almayı düşünen
Ne
De- yer
var mı?
kadar adaletsiz oluyor abi.
değiştirecekler ya. Yer değiştiriyorlar sonra bir yerden sonra. Aynı oluyor.
Tamam Melih dön bey.
Hazır mı?
Çok zor sana laf anlatmak ya.
Yok abi şu an sen her şeyi yakaladığın şey
Oğlum.
Dikkat edin.
yasakladığın için ezber yerlerden çıkıyorlar.
Oğlum içinden geçiyorum la ben. Ha.
Tamam takılma ona, başlamış şey. Of.
Aa,
<laughs> Melih bir tane yiyince sinirlendi.
Oo seksen oldu. <laughs> Yap lan öyle şey.
<laughs> Fark ettin mi abi oraya aktığını? <laughs>
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadım.
Batu sen de bir hareket yap. Melih yelpaze sallıyor. Bir şeklin olsun.
Hı, yapayım abi.
<laughs> Bu bu hareket.
Ha.
Uçalım.
<laughs> Uçan kaplumbağa. Melih çıkıyor mu ha?
Ah! Ah!
Duvarı tarama öleceğim.
Ah!
Canım kalmadı da.
Oo. İnanılmaz bir hareket Melih'ten.
Ah!
Acılar içinde de öldü. Dedim ya ben bak Valorant'ta daha çok vurur diye. Valorant daha basit bir oyun. Adam vurması.
Spike almayı düşünen var mı?
Hazır mı?
Ben hazırım Melih'im. Ben zaten geç çıkıyorum ya, çok şey değil.
Hadi!
Ben derim sana çıkınca. Yavaş yavaş çıkıyorum şimdi.
Bu arada geç çıkmak Valorant'ta daha iyi.
Ah öldüm. Ya canım yok. Ben tarama oradan, tarama ölüyorum. Hadi be. Taramıyordu da çocuk. Dur ben de bir deagle alayım da gör.
Bu hareketi
yüz K'ya kaç veriyor abi? üç milyon mu veriyor şu an kaz Batu kazanırsa?
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı
Cankut abi baksana.
üç nokta altıya yüz altmış bin oranda bire yirmi üç kırk beş.
Bakıyorum Melih. Bravo, tebrikler Melih. Çok güzel hareket. Başarıların devamı dilerim. Ne yaptın ya? Yeter.
Çok eğleneceğiz.
Arkadaşlar benim mouse'um yok ondan biliyorsunuz.
Duvardan geçiyor.
Niye lan yollamadılar mı camlı?
Bir saniye.
Oo.
Oo. altı dört Melih kendine gel.
Melih bir saniye bana da az şey yaptı, anlıyorum ben. C S'de ezince sen bir şey yaptın.
Efendim?
Ha, saldın.
S, S S alır bak.
Sen...
Spike almayı düşünen var mı?
S S mi alır? İyice bok dedim bana abi şu an.
<laughs> Yok boş yapıyorum lan.
Ben şöyle bok taklidi yapıyorum dur.
Melih sol dipte.
Ready mi?
Tararsın duvara biraz daha açılıp.
Bak buraya da bok yazdım zaten.
Oha bok yazdın harbiden oraya.
<laughs> Melih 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 başlamadı ki oyun.
Oha yedi yedi bayağı yedi.
Melih yedim de başlamadı ki oyun.
Sprey sesini duydu abi adam.
Melih bir dur bir dur hiç canım yok.
Evet yerim, sakin ol abi.
Melih normal oyna normal. Normal oyna.
Tamam.
Bu yarının son turu.
Normal oynuyorum ki. Batu abi çok iyi oynuyor.
Melih bu şu benim kullandığım silah var ya Melih, ona geçen yayında yüz beş lira verdim. üç gündür yemek yemiyorum parası çıksın diye.
Hangisine?
Şu oynadığım silah var ya.
Batu Armor'u unutma lan.
Armor önemli.
Armor'u alıyor ya.
Really?
Ben hazırım Melih ama öleceğim galiba şuradan.
Hızlı ol. Ah! Yazık oldu.
Oyun bozuk. Oyun bozuk.
Nice pattern.
Ultim hazır.
Taraf değiştiriliyor.
Aha, sevdim ya.
Ha bak değişti şimdi Batı, anladın mı?
Aha anladım abi.
Bu yer daha iyi bu arada abi.
Sıkıntı yok ya zaten bir.
Daha mı iyi orası Melih?
Evet.
Niye?
V S'lerde daha iyi pik atmak. Aim koyup bekleyeceğine. Mesela olduğun yerde ben pik atıyorum, daha hızlı davranıyorum.
Melih ben saklandım. Başlatabilirsin Melih.
Hızlı ol.
Saklandım ben.
Buldum seni.
Hmm. Bob Karma Melih'e selam yanaklarından öpüyorum demiş. kırk sekizinci ay dördüncü yılını kutluyor. Teşekkürler, çok sağ ol.
Aleykümselam.
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı al.
Hazır mısın?
Bir saniye. Ben hazırım. Hazırım.
En azından birini indirelim.
Oo.
Dediğim şeyi kullandı. Dedim ya pik atmak daha iyi.
O buradan daha yakınmış la. Ben de diyorum B'ye gitmek niye bu kadar uzun sürüyor?
Allah belanı vermesin.
Şey burada mı?
Ben de diyorum ne yapıyor bu?
Mesko burada mı Alp?
Ready?
Mesko bilmiyorum.
Ready ready.
Dikkat edin.
Arasana.
Oo. Ne oldu Melih?
Yapıyorsun Batu abi.
Kanka şimdi bu benim main oyunum değil ya. Hem rahatım hem de böyle sen daha iyi oynuyorsun. Bu bir kesin, tamam mı Valorant?
Ne hero? Ne hero?
Ben şimdi bunu yensem bile şey yani çok şey yapmayalım o yüzden.
Abi.
Armor çek Batu, armor çek.
Hızlı ol.
Dur armor çekeyim Melih. Armor çekeyim.
Gene alabilirsin bu arada.
Neyse.
Dur şöyle yapayım.
B'ye basamıyorum ki. B yok bende şu an.
Şimdi yap.
Ha varmış. Tamam. Eyvallah. Ben hazırım şu an. Go mu?
Al.
Ah, al işte seni küçük sıçan.
Ben anladım senin mantığını şimdi.
Kime puan yatırmışız adam yolu bilmiyor diyorlar sana Batu.
Taktik.
<laughs>
Spike almayı düşünen var mı?
Valo'ya güncelleme üçte mi gelecekti?
Ben anladım.
Kaçta kapanacaktı oyun Diren?
Altı. Sabah.
Altıda.
Ben ready'yim Melih.
Azıcık bir iki maç atarız be. Canım çekti şimdi bak. Hemen özeniyorum ben de. Counter'da V S attım, sonra özendim.
Oha.
F P S oyunların olayı bu ama ya.
Melih kendine gel. Bütün, bütün izleyicileri yatırırsın bak.
İzlemesi keyifli.
İzleyicilerin yüzde doksan dokuz nokta dokuzu yatar.
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadık.
Hazır mısın?
Hazırım Melih.
Yürüyün.
Armor'a baktım direkt.
Sen mi beni geçecektin?
Ah.
Hazır mısın ölmeye dedi. Hazır mısın ölmeye? Ha.
Ranklar sıfırlanacak Valorant'ta.
Hazır olunca söyle.
Hazır abi her seferinde. Sen sorma, aç direkt.
Sen istediğin zaman başlat ya. Ben gizliyim ya orada. Saklıyım ya.
Oo. Kaç saat kapanacak? on altı saat mi kapanacak demişlerdi.
dört saat abi. Onda açılacak.
İyi iyi. Ranklar sıfırlanıyor herhalde.
Aynen.
Aynen.
Bir de yeni güncellemeler. Çok iyi.
Senin kazancın ne, öngörüden komisyon alıyor musun? Öngörü para vermiyor ki kanka yani.
Hızlı ol.
<laughs> Kazancım benim, sizin eğlenceniz, iyi bir içerik olması.
Ah!
Wow.
Nice.
Bak şimdi Batu'yu ranked maçı alacağız abi. On adam vuracak ondan sonra. Şimdi gireriz bundan sonra.
Yok abi oynarım ben Ranked'da ya. O kadar da kör sağır dilsiz değilim. Sadece hangi yol daha kısa onu bilmiyorum.
Spike almayı düşünen var mı?
Breakdown yirmi yedinci kırk yedinci ay.
Hazırım kanka.
dördüncü yıl oluyor.
Vay!
Oo. Melih kendine gel.
Abi. Batu abinin evine çıkamıyorum ya.
Batuhan'ın aim'ini izlemek çok acayip bir şey.
Ha?
<laughs> Olmadı.
Yok, kendime spiker yaptım.
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadım.
Ama sağdan çıktı, görüyor musun?
Ranked kapalı mı şu anda? Değildir ya.
Son sayı.
Şu an kapanmadı ya.
Onu yoklamak için oyuna girdim abi.
üçte kapanıyordu sanki.
Bakacağım.
altıda mı üçte mi?
Yok yok kapanmadı sabah.
Kapalı abi. Disable şu an.
Yapma. Normal oyun oynayabiliyoruz ama değil mi?
Harbiden mi?
Evet, unrated oynayabilirim.
Normal girilir abi ya. Şimdi tablolar sıfırlanacak ya, o yüzden kapanmıştır.
Ben ready kanka.
Buldum seni.
Vay, nice.
Ya ben saklanıyorum sandım ya.
Saldıranlar kazandı. Sıkıldım. Hadi gidelim.
iki sıfır T V'lerim Melih.
Tam duvarı taramaya döndüm ha.
Hadi Alp gelin de bir maç atalım ya girmişken. Esneme şaka, yayın uzun yani daha dört saat olmuş Panko. Mesko yok mu?
Abi aklımda bir şey var.
Geldim geldim buradayım abi.
Ne?
Bir şey yapabilir miyiz peki?
Melih?
Derecesiz mi gireceğiz?
Derecesiz gireceğiz ya.
Okey.
Aa, F F yazıyor, şu adamı ekleyeceğim. Hem de Zen yazıyor. Z'miş.
O adam beni de eklemiş.
Ha.
Aha.
Hazırsak o zaman Alp. Nerede Mesko?
Mesko geliyor şimdi. Yollayacağım burada.
Ruyond hoş geldin. Sportix dördüncü ay. Merdo ikinci ayını kutluyor. Breakdown kırk yedinci ay.
Atsana abi davet.
Neredeyse dört yıl olacak. Melih attığın headshot olsun demiş.
Açtım lobiyi.
Prediction'ların sonuçları geliyor.
Teşekkür
üç nokta yedi milyon basılmış Melih Kalkan'a. Nasıl inanıyorsa insanlar sana Melih. Ama bir korkuttun yani sanki. Gerçi korkutmadın da böyle. Sanki birazcık böyle bir şey salınmış gibi geldi bana. Böyle bir koku aldım yani.
<laughs>
Ya şey... Şimdi bu Melih mail oynuyor böyle.
Oo, F F F F yapmışsın Melih. Çok güzel olmuş. Ben de öyle yapacağım. Nasıl değiştirebilirim bunu? Değiştireyim sonradan. Ya orijinalime geçeceğim ben ya ranklar sıfırlanınca.
Bir şey.
Orijinale geçip Immortal yapacağım. Ondan öyle oynarız yani bu ay. Önümüzdeki ay. Yani ranklar sıfırlandıktan sonraki sezon işte konuşamadım.
Şu an dereceli giremiyoruz değil mi?
Yok.
Hı hı.
Yok.
Anladım.
Gir- giremezdik zaten öyle olsaydı.
Savaş biletinde ne var? Anomali Ares. Savaş bileti.
Top on yedide F F Skyline vardı.
Hmm, bazen onlar işte birinci falan oluyor da artık.
dokuzda ya. Hı.
Çocukları paylaşmaktan ben yoruldum. Spam olmasın diye şey yapmıyorum. Eğer güzel bir turnuva kazanırlarsa o zaman paylaşacağım.
Hem antrenman yok hem o sıraya nasıl kasabiliyorlar ya?
B C T'de abi <laughs> özel insanlar işte bilmiyorum. Yani uçakla buraya gelecek diğer şehirlerden. Bugün yarın bir muhabbet edeceğiz. Yeme, yiyeceğiz, içeceğiz. Sonra dönecek eve muhtemelen. Ya da otelden laptopla falan oynamaya devam edecekler yani.
beş girilebiliyor mu Immortal'da artık? Öyleyse çok iyi ya. O zaman oynarım yani.
Eee Yok, bir
Hayır canım, kim dedi onu?
Biri yazdı da.
Açıyorlar mı onu? Kesin mi bu?
sonraki sezon için diyor da onu bilmiyorum ama
Abi onun olması gerekiyordu ya. Bence yapar Riot öyle bir şey. Çok manasız yani. Yayınlar, yayınlar baltalanıyor, anladın mı?
Öyle bir şey açıklanmadı ya.
Oyunda yayınlarla yürüyor.
Ben öyle bir şey duymadım şimdi. Gereksiz hype'lanmayalım da.
Immortal'ın üçe bölündü tekrardan.
Açıklanmadı abi. Evet.
bir iki üç şeklinde.
Artık şey yok. İmma bilmem ne sıralaması. Sadece Radiant'ta var sıralama.